Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle Lego City yolcu treni yapacağız. Şöyle. Şöyle şekilde. Şimdi ben bunu açayım. Şöyle. Ben bunları çıkartıp geliyorum. Evet arkadaşlar, çıkardım rayları. Ben şu kutuyu gönderelim. Şuraya koyayım şu kutuyu. Tamam. Şunları şöyle birleştirelim. Ben bunları birleştireyim. Siz de abone olun arkadaşlar. Şimdi ben bunları birleştirip hepsine geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi raylarımızı birleştirdik ve birinci poşetin raylarını yaptık. Şimdi istasyonu yapıyoruz. Hemen yapalım. Evet arkadaşlar, istasyonumu yaptım. Şu şekilde şöyle. Takalım şuraya. Şimdi de şu olan 2 ve 3. poşetin, yani şu elektronik kısmını yapacağız. Bakın şunu. Yapıp bunu size geliyorum. Hemen bunu yapalım. Geliyorum. Evet arkadaşlar, bunu yaptık. Şöyle oldu. Bu şekilde. Şöyle yaptım. Bakın bu şekilde şuraya da makinistimiz oturuyor. Trenimizi yerleştirelim. Evet arkadaşlar, yerleştirdik. Şöyle şurasında elektriğini alan şey var. Şimdi sırada bu paketi yapacağız. 4 ve 5. paket. Şurada yazıyor 4 ve 5. Bunu yapacağız. Yemek vagonunu. Hadi bakalım. Bunu da yapalım. Hemen yapıp geliyor. Evet arkadaşlar, yemek vagonunu da yaptık. Bakın şöyle yemeklerimiz de var. Şurada kahvemiz. Şu kısımda. Şurada kruvasan. Bir de sosisimiz var. Şurada. Şurada da kahve. İçi böyle. Şöyle. Kapaklarını kapatıyorum. Üstlerinin kapaklarını. Şunu buraya oturtuyorum. Böyle mıknatıslı arkadaşlar. Birbirlerine yapışabiliyorlar. Şöyle. Diyor, yanlış mı takmışım? Yemek vagonunu takalım. Evet. Tamam. Yemek şey yaptık. Sırada da yani son vagon 7, 6 ve 7. Şöyle şurada 6 ve 7. Bu yolcu vagonunu yapıyoruz. Şimdi de hemen yapıp geliyorum. Şöyle. Evet arkadaşlar, bunu da yaptık. Şöyle içine. Bakın.